Romanov Hanedanı'nın yıl dönümü, üç yüzüncü yıl. İşte oradalar, Kış Sarayı'nın balkonunda. Ve şuradaki küçük kız, işte o...
Biz, e, majesteleri.
Evet. Majesteleri. Sizi asla böyle görmemiştim.
Benden bunu istemedin mi?
Evet, artık dinlensen iyi olur. Prens Paul seni yarın akşam arayacaktır.
Davetiye almayı başarmana teşekkür ederim.
Sen başardın. Ben sadece kabul ettim.
İmparator...
Büfeye onlarla birlikte git ve bu tarafa yüzünü ver. Bu gece olabilir.
Biliyorum, bu gece olabilir. Devam et.
Onlardan başka hiçbir şeyim yok. Onlarla yalnız kalmak istiyorum.
Belki bir anı gerçek olabilir.
Senin için tek gerçek biraz kârdır.
Majesteleri sadece bir aptal sizi aldatabilir. Benim için ne düşünürseniz düşün.
Birisi beni çağırdı.
Oo, ne kadar nazikler.
Bir yıl önce diye devam etti. Sen ve arkadaşların bize gelip majestelerinin Berlin'de bir yerde olduğunu söyledin. Sonra onu bulduğunu söyledin ama...
Eminim ki bazılarınız buraya engel olmak için geldiniz. Nedenleri politik ya da parasal. Hepimiz biliyoruz. Bazılarınız devrim tarafından alaya alındınız.
Tatlı ve tanıdık geliyor. Ve bugün soğuk ve yabancı. Ya gelecek? Ne ki kendim için merak edeceğim bir şey yok ama senin var.
Şimdi geri dön. Evet bu. Bir kez daha. Tamam. Şimdi Polonez.